Bu hafta gelmiş geçmiş en soğuk döneme gidiyoruz. Buz devri. Günümüzden yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce Pleistosen döneminde başlayan buzul çağları bundan yaklaşık on bin veya on dört bin yıl önce sona ermiş ve dünyada buzullar arası Holesen çağı başlamıştır. Bilim insanları buzul çağını başlatan dinamikler konusunda kesin bir karara varamamış olsalar da buzul çağını oluşturan sebepler arasında okyanus akıntısındaki değişiklikler, atmosferin birleşimi, güneş ile alakalı dünyanın konumundaki değişiklikler gibi nedenler sunulabilir. Pleistosen döneminin bir gününü düşündüğümüzde havanın genel olarak bugünkü genel ortalamalardan daha soğuk ve kuru olduğunu söyleyebiliriz. Dünya üzerindeki suyun çoğu buz ve katı halde olduğundan yağış oranları da buna paralel olarak düşüktü. Tahminler yağış oranlarının bugünkü dünya ortalamasının yarısı kadar olduğunu ortaya koymakta. Sıcaklıklar ise bugünkü sıcaklıkların beş ila on derece altında seyretmekteydi. Bu en sıcak havaya denk geliyordu. Buzul dönemlerinde de yazlar yaşanmaktaydı. Sıcaklıklardaki değişiklikler buzulların gelişmesine katkı sağlarken pek de sıcak olmayan yazlar buzulları eritebilecek güçte değildi. Buzul çağları bir nokta altı milyon yılda bir tekrarlanıyor. Yani biz göremeyiz ama şu anda üzerinde olduğumuz dünya yaklaşık bir nokta üç milyon yıl sonra tekrar kendini yenileyecek. Ve sonra dünya topraklarını buzullar kaplamaya başlayacak ve dünya tıpkı bir anka kuşu gibi yumurtasından yeniden doğacak. Buzul çağı boyunca neredeyse tüm homininler yok oldu. Sadece tek bir türü hayatta kalabildi. Ancak buzul devrinden binlerce yıl önce, yani yaklaşık iki yüz bin yıl önce Afrika kıtasında bir tür ortaya çıkmıştı. Afrika birçok yönden türümüz için uygun bir yerdi. Bu arada daha önce duymayanlar için söylemekte fayda var. Homininler bir tür insan diyebiliriz. Goril ve insan karışımında olan bu canlının birçok türü vardı ve dediğim gibi buzul döneminde bir türü hariç hepsi hayata gözlerini yumdu. Buz devrinde insansı varlıklar ve hayvanlar çok zor günler geçiriyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi her yeri buzullar kapladığı için etrafta bitki bulmak pek de kolay değildi. Hayvanlar genelde taş mağaralara sığınıyor ve bitmek bilmeyen kar fırtınasının dinmesini bekliyorlardı. İnsansı varlıklar da aynı şekilde saklanarak hayatta kalmaya çalışmışlar. Buz devrinde kar fırtınası dindiğinde yeryüzünde yaşayan bütün varlıklar birer savaşçı rolüne bürünerek dışarıya yiyecek bulmak için avlanmaya çıkıyorlardı. Bu acımasız devirde küçük varlıklara yer yoktu. Büyük olan savaşçı her zaman olmasa da karnı genelde doyan oluyordu. Buz devrinin popüler hayvanları arasında mamutlar, kılıç dişli kaplanlar, tüylü gergedanlar, dev tembel ayılar gibi çok büyük cüsseli hayvanlar yaşıyordu. Hayvanlar yaşadıkları yere göre evrimleşmişlerdi. Örneğin gergedanlar bugün daha sıcak topraklarda yaşadığı için tüyleri yoktur. Ama tabii ki de buz devrinde de yaşayan tüysüz hayvan yoktu. Buz devrinde yaşayan ayılar şimdikilere göre çok daha farklıydı. Ortalama omuz genişliği bir buçuk metre olan dev ayılar ortalama bir ton ağırlığındaydı.
Ve dişleri şimdiki yaşayan ayılara göre iki kat daha uzundu. Bu konuyu ilk merak ettiğimde tam olarak nerede başladı, nerede sona erdi gibi sorular geliyordu aklıma. Buzul çağın başlaması ile ilgili birçok teori bulunmakta ve maalesef internet fazlasıyla kirli bilgilerle dolu. Ama buzul çağının son dönemleri bugünkü Amerika taraflarında olduğunu tahmin etmekteler. Bilim adamlarının maceracı bir grup ile ortak çalışması sonucunda buzul çağda yaşamış dev bir ayının cesedini buldular. Hemen üzerinde çalışmaya başlayan bilim insanları hiç beklemedikleri şeyleri gördüler. Bu ayının tüyleri normal ayılara göre çok daha uzundu. Dişleri büyüktü ve cüssesi tam üç ayı büyüklüğündeydi. Muhtemelen bugün böyle bir ayı görsek kaçmaya yer arardık diye düşünüyorum. Birçok belgesel kanalı bu konu hakkında ya da bu konuya yakın yerlerde belgeseller sunmuşlar. Günümüzde halen birçok mamut kalıntısı ve mamut dişi bulunmakta. Hatta geçen hafta izlediğim bir belgeselde araştırmacı Alman bir grup bir mamut bacağı buldular. İçerisinde hala kan vardı ve canlı hücre bulabilmeyi umdular. Belgeselin devamını bulamadım. Sanırım onlar da umduklarını bulamadılar. Neyse, peki böylesine büyük bir buzullaşma çağının etkileri dünyamızda nelerdi? Son buzul periyodu sekiz bin yıldan daha uzun süre önce sona ermiş olsa da etkileri günümüzde hala hissedilebilmektedir. Buzul örtülerinin ağırlıkları yeryüzü kabuğu ve mantosunu deforme edebilecek kadar yüksektir. Buzul örtüleri eridiğinde önceden buzulla kaplı olan toprak parçası geri kazanım sürecine girer. Yeryüzü kabuğu yarı sıvı halde bulunduğundan süreç oldukça yavaş ilerler. Buzullaşma süreci boyunca okyanuslardan sular yüksek enlemlere doğru taşınır. Bu durum deniz seviyesinin yaklaşık yüz on metre alçalmasına, kaya tabakalarının ortaya çıkmasına ve toprak parçaları arasında karadan köprüler ortaya çıkararak canlılar için yeni göç yolları çıkmasına sebep olur. Buzulların erimeye başladığı buzullar arası periyotta sular okyanusa geri döner ve deniz seviyesinin yükselmesine yol açar. Bu durum kıyı şeritlerinde ani değişimlere ve göllerin tuzlanmasına yol açar. Karanın, buzulun, tuzlu suyun ve tatlı suyun hızla böylesi bir kaotik biçimde değişmesine en yakın örnek olarak Baltık ve İskandinavya bölgeleri ya da buzul döneminin sonlarında ortaya çıkan Kuzey Amerika'nın durumunu örnek gösterebiliriz. İskandinavya'nın yükselmesi şimdiki Kuzey Denizi'nin altında kalan Britanya adaları ve kıta Avrupa'sını birbirine bağlayan geniş bir düzlüğün suyun altında kalmasına sebep olmuştur. Buzulların varlığı genelde yer altında bulunan fayların hareketliliğini bastırır. Buzullaşmanın eridiği dönem boyunca faylar hızlandırılmış bir deprem tetikleme evrimine geçiş yapmıştı. Depremler buzul sınırlarının yakınlarında tetiklenir ve bu da buzul parçalanmalarını hızlandırır ve bu durumda Hartmut Henrich tarafından belirtilen son buzul çökmeleriyle birlikte kayaların okyanus tabanına çökmesi anlamına gelen Henrich olayının nedeni olabilir. Buzul sınırının yakınlarında daha fazla buzul söküğü olduğu için daha fazla plaka içi deprem meydana gelir ve bu olumlu geri besleme buzul tabakalarının hızlı çöküşünü açıklayabilir. Mesela Avrupa'da buzul erozyonu ve buzul ağırlığının çökmesi sonucu Baltık Denizi oluşmuştur.
Buzul çağı öncesinde Baltık Denizi'nin bugünkü bulunduğu alan baştan başa antik Eridanos Irmağı'nca kanalize olmuş durumdaydı. Bütün bu anlatmış olduğum çok da uzak sayılmayan bu geçmiş için binlerce araştırmalar yapıldı ve birçok kanıt sunuldu. Mesela jeolojik kanıt. Kopmuş kaya parçalarında su hareketinin aşındırarak yol açtığı düzleşmeler ve tonlarca taşınan kum ve taş sayesinde vadileri oluşturmuştur. Diğerini izleyen buzullaşmalar yorumlanmalarını güçleştirecek şekilde jeolojik kanıtı çarpıtabilmekte ve silebilmektedir. Üstelik bu kanıtın tam olarak zaman belirlemesini yapmak çok zor. Erken dönemli teoriler buzul dönemlerinin buzullar arası dönemle kıyaslandığında daha kısa olduğu yönündeydi. Ancak çökelti ve buz merkezinin açığa çıkmasıyla gerçek durum buzul dönemlerinin uzun, buzullar arası dönemlerin buzul dönemlerine göre daha kısa olduğu ortaya çıktı. Eldeki uyumlu teorinin ortaya çıkması için epey bir zaman geçmesi gerekti. Buzullar erimeye başladığında gövdelerinde çatlaklar oluşur ve tepelerinde göller birikmeye başlar. Buzul biriken gölün bir kenarından ayrılarak çöktüğünde, göl suyu tanzikli ve tufan biçiminde hızla akmaya başladığında bu güçlü akıntı önüne çıkan dev kayaları bile sürükleyebiliyordu. Hızı azaldığında içindeki birikintileri bıraktığı yerde drablin adı verilen dalgalı kum tepecikleri oluşturuyor. Bu kanıt söylemleri üç yönde ayrılmıştı. Bu ilk dinlemiş olduğunuz jeolojik kanıttı. Şimdi bir de kimyasal kanıta bakalım. Kimyasal kanıt başlıca günümüz çökeltileri veya çökelti kayaları, okyanus içerisinde bulunabilen fosillerin izotoplarında çeşitli oranlarda bulunmasıdır. En son buzul dönemleri, buzul özlerinin içlerinde buzdan iklim göstergeleri ve buzdaki hava kabarcıklarından elde edilen atmosfer örnekleriyle sağlanmaktaydı. Çünkü su içeren daha ağır izotoplar daha ağır bir buharlaşma ısısına sahiptir ve orantı miktarı daha soğuk iklim koşullarına göre azalır. Bu durum ise örneğin ortaya çıktığı tarihe ait bir ısı kaydını elde edebilmesini sağlar. Ancak izotop oranları dışındaki diğer etkenlerce bu kanıt yanlışlanabilmekte veya karmaşık hale gelebilmektedir. B on izotopu o dönemdeki güneş etkinliğinin, yani güneşin yeryüzüne vurduğu sıcaklıkları adeta harici bir disk gibi kayıt altına almaktaydı ve kimyasal kanıt dediğimiz bu olayda bu gibi durumları kullanarak o günkü olayları kanıtlamış oluyoruz. Bir diğeri ise paleontolojik kanıt. Fosillerin jeolojik dağılımına göre değişiklikler içeriyor. Buzul döneminde soğuğa uyumlu organizmalar daha alçak enlemlere yayılır ve daha ılıman koşullara uyumlu olan organizmalar tükenir veya daha alçak enlemler içerisine yayılmaya başlarlar. Bu kanıt türünün yorumlanması güçtür. Çünkü ilk olarak çökelti sekmeleri uzun bir zaman dilimini ve geniş bir enlem bölgesini kaplar. Ayrıca antik çağ organizmaları birkaç milyon yıldır hiç değişmeksizin öylece kalmıştır ve bunların sıcaklık tercih şekillerini tespit etmek gerekmektedir. Tabii ki de bu durumu da netlemek için ise konuyla ilgili olan fosilleri mutlaka bulmak gerekir. Güçlüklere rağmen buzul çekirdeği ve okyanus çökelti özünün analizi birkaç milyon yıl içindeki buzul ve buzullar arası periyotu göstermektedir. Bu göstergeler Buzul çağları ile Drablin ve buzul yığıntıları gibi kanıtsal kabuk fenomeni arasındaki bağlantıyı doğuruyor. Bu nedenle kıtasal kabuk fenomeni buzul çekirdeğinin oluşmasından daha erken bir zaman aralığında oluşmuş tabakalarda buz çağının iyi bir kanıtı olarak kabul edilmektedir. Dünyanın geçmişte en az beş tane buzul çağı vardı. Bunlar Huronian, Kriyojeniyen, Ant-Sahra, Geç Paleozoik ve Quaterner buzullaşmalarıdır. Huronian Buzul Çağı adlı en eski köklü buzul çağına ait kayalar erken Proterozoik Eon dönemine yaklaşık iki nokta bir ila iki nokta dört milyar yıl öncesinde tarihlenmiştir. Bir sonraki iyi belgelenmiş buzul çağı ve muhtemelen son milyar yılın en şiddetlisi yedi yüz yirmi ila altı yüz yirmi milyon yıl önce meydana gelen Kriyojeniyen dönemidir. Bu dönemde yeryüzünün yer yer ekvator bölgesine kadar ulaşabilen buzul tabakalarından oluşan kar topu ile kaplanmış olabileceği düşünülmektedir. Yani o zamanlar uzaydan dünyayı görebiliyor olsaydık muhtemelen dev bir kar topu görüyor gibi olurdu. Bu dönem muhtemelen volkanlarca üretilen karbondioksit gibi sera gazlarının birikmesiyle bitmişti. Kıtalarda buzun ve okyanuslarda buz kütlesinin varlığı günümüzde karbondioksitin iki temel çökeltisi olan hem silikat ayrışması hem de fotosentezi engelleyecekti. Kriyojeniyen çağının sonundan itibaren Ediacaran ve Kambriyen patlaması ortaya çıkmıştır. Kambriyen patlaması dediğimiz dönemde canlı çeşitliliğinde ani bir artış olmaya başlamıştı biliyorsunuz. Ve bu ani canlı çeşitliliği sayesinde buzullar hızlı bir şekilde eriyerek dünya yeniden doğmuş oldu. Ent Sahra dönemi ise dört yüz altmış ile dört yüz yirmi milyon yıl öncesi aralığında oluşmuştu. Devoniyen döneminin başlangıcında kara bitkilerinin evrimi gezegenimizde oksijen seviyelerinde uzun vadeli artışa ve karbondioksit seviyelerinde azalmaya neden olarak geç Paleozoik buz devri ile sonuçlanmıştı. Eski adı Karo buzullaşması adını Güney Afrika'daki Kara bölgesindeki buzullardan almıştır. Karbonifer ve erken Permiyen dönemlerinde Güney Afrika'da üç yüz altmış ile iki yüz altmış milyon yıl öncesine ait aralıklarla geniş kutup buz örtüsü vardı. Arjantin ve antik üst kıta Gondwana'dan elde edilen bulgular arasındaki karşılıklı bağlantılar zaten bilinmekte. Bu videomuzda sizleri çok sıkmadan geçen birkaç buz devrini anlatmaya çalıştım ve bulduğum en net bilgileri temizleyerek sizlere aktarmış oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Birkaç yerde kafanızın karıştığının farkındayım. Bence dönüp bir kere daha dinlerseniz anlayabilirsiniz. Bugün dünyamız belki çok sıcak olabilir ama bu uzun süre böyle gitmeyecek. Bir gün işler tam tersine dönerek dünya tekrar kendini dondurmaya başlayacak ve en başta da dediğim gibi dünya kendini yeniledikten sonra küllerinden yeniden doğacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık bu kadardı. Desteklerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca abone olarak da bana destek gösterebilirsiniz. Her şey için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.